Herkese iyi akşamlar. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepinize geçmiş olsun diliyorum. Meslek hukuku çıkmış sınav sorularını birlikte çözeceğiz. 101 ila 106. sorular arası A grubunun meslek hukuku çıkmış sınav soruları. 101. sorumuzla çözümümüze başlıyoruz. Serbest muhasebeci mali müşavirlik ve yeminli mali müşavirlik mesleklerine ilişkin haksız rekabet reklam yasağı yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Haksız rekabet sorusu değerli arkadaşlar. A. Meslek mensupları reklam yasağına uymakla yükümlüdürler. Doğrudur. B. Meslek mensubu nesnel ve mesleğine ilişkin olduğu sürece işi ve şahsı hakkında açıklama yapabilir. Doğrudur. C. Bir meslek mensubunun bir diğer meslek mensubu ile sözleşmesi bulunan iş sahiplerini sözleşme yapmak amacıyla ve bu sözleşmeleri feshetmeye yöneltmesi haksız rekabet sayılmaz demiş. Tam tersi böyle bir durum haksız rekabet sayılır. Cevabımız 101. sorumuzda C şıkkıdır. Diğer şıklara da bakacak olursak D şıkkı toplumun ilgilendiği konularda meslek mensubunun yaptığı yayınlara ve demeçlere haber programlarında yer verilmesi veya bunlar hakkında meslek mensubunca veya diğer kişilerce yazı ve haber yazılması reklam sayılmaz. Doğrudur. Neden? Çünkü toplumun ilgilendiği konularda demiş. E şıkkımıza baktığımızda meslek mensupları büroları veya ortağı oldukları şirketlerin mesleki personel ihtiyacı için reklam verebilir demiş. Mesleki personel ihtiyacı dediği için arkadaşlar. 102. sorumuz Serbest muhasebeci mali müşavirlik ve yeminli mali müşavirlik kanun disiplin yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi kınama cezası gerektiren haller arasında yer almaz? Yine derste de işlediğimiz gibi kınama cezası daha ziyade haksız rekabete neden olabilecek durumların karşılığında verilen bir disiplin cezası olarak bir genelleme yapıp tek tek de değerlendirmelerini yapmıştık. A şıkkına baktığımızda en az iki kez yazı ile istenmesine rağmen oda aidat ve borçlarının haklı gerekçe olmaksızın ödenmemesinin karşılığı uyarma cezasıydı. Hatta daha genellemiştik. Uyarma cezası daha ben olarak değerlendirmiştik hatta. O da aidat ve borçlarının haklı gerekçe olmaksızın ödenmemesi hali uyarma cezası gerektirir. Diğer şıklara baktığımızda zaten diğer şıklarda yer alan cevaplarında kınama cezası gerektiren halleri olduğunu göreceğiz.
B. Meslek mensuplarınca sahip olunmayan ünvanların kullanılması kınama gerektirir. C. Çalışanlar listesine kaydolmadan ünvan kullanarak mesleki faaliyette bulunması kınama gerektirir. D. Üçüncü kişilere ücret veya herhangi bir çıkar sağlanması veya vaat edilmesi suretiyle iş alınması kınama gerektirir. E. Meslek mensuplarınca reklam yasağına uyulmamasının cezası da yine kınama cezası gerektirir. 103. sorumuzla devam ediyoruz. Serbest muhasebeci mali müşavir ve yeminli mali müşavirlerin çalışma usul ve esasları hakkındaki yönetmeliğe göre meslek mensuplarının kendisine verilen defter ve belgelerin geri alınmasını sahibine yazılı olarak bildirmeleri halinde saklama mükellefiyeti bildirim süresinden ne kadar süre sonra sona erer? Cevabımız bir aydı arkadaşlar, değil mi? Sözleşmelerin feshi halinde defter ve belgelerin saklama mükellefiyeti bir ay meslek mensubundaydı. Sözleşmenin feshi defter ve belgelerin geri alınması sahibine bildirildiği halde bir ay geçtikten sonra sahibi tarafından alınmayan defter ve belgelerde bir ay saklama mükellefiyeti sona eriyordu ve meslek mensubu ne yapıyordu? İş sahibinin bağlı olduğu vergi dairesini defter teslim tutanağıyla teslim edip bu durumu da bağlı olduğu odaya bildiriyordu. Bu da işlediğimiz konular içerisinde yer alıyor ve cevabımız bir ay. 104. sorumuz bir etik sorusu. Serbest muhasebeci mali müşavirler ve yeminli mali müşavirlerin mesleki faaliyetlerinde uyacakları etik ilkeler hakkında yönetmelikte. Aşağıdakilerden hangisi üçüncü kişilerle kurulan yakın ilişkiler sonucu meslek mensubunun bu kişilerin çıkarlarına uygun olacak şekilde davranması sonucu ortaya çıkabilecek tehditler şeklinde tanımlanmıştır? Anahtar kelimemiz burada üçüncü kişilerle kurulan yakın ilişkiler kısmıydı arkadaşlar ve doğal olarak yakınlık tehdidi cevabımız oluyor. 105. sorumuzla devam ediyoruz. Serbest muhasebeci, serbest muhasebeci mali müşavir ve yeminli mali müşavir ücretlerin esasları hakkındaki yönetmeliğe göre ücret sözleşmesinin süreli olarak yapılması halinde süresi en az diye de vurgu yapmışlar. Ne kadar olabilir? Tabii ki sözleşmelerimiz iki türlüydü. Süreli sözleşmeler, münferit sözleşme. Ama ne demiştik? Süreli sözleşmelerin en az bir yıllık yapılma şartı var idi ve cevabımız da C şıkkı, yani bir yıldır arkadaşlar.
106. sorumuz, 106. sorumuza bakalım. 3568 sayılı serbest muhasebeci mali müşavirlik ve yeminli mali müşavirlik kanununa göre serbest muhasebeci mali müşavirler ve yeminli mali müşavirler odalarının görevlerine dair eşleştirmelerden hangisi hangileri doğrudur? Doğruyu aradığımız bir sorumuz arkadaşlar. Odanın bütçe teklifini düzenlemek Oda Genel Kurulu'nun değil, Oda Yönetim Kurulu'nun görevi idi. Birinci maddemiz yanlış. Bütçeyi ve kesin hesapları tasdik etmek Oda Genel Kurulu'nun görevidir. Oda Genel Kurulu karar organıydı. Karar tasdik organı. İkinci şıkkımız doğrudur. Odaya yazılacak adayların giriş ücretlerini tespit etmek Oda Yönetim Kurulu'nun değil, bu da Oda Genel Kurulu'nun görevidir arkadaşlar. 3 de yanlış. Cevabımız yalnız 2. Doğruyu aradığımız için cevabımız B şıkkı oluyor. Hepinize iyi sonuçlar almanız dileğiyle iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.